Emir hadi, hazırladım her şeyi. Üç, iki, bir.
Hayır, hayır.
<laughs> Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz?
Keyifler nasıl?
Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Bir günlük vlog çekeceğiz. Bugün gerçekten gündemimiz çok yoğun. Bugün Emir'i birazcık ağlatabiliriz. Emir, ne yapacağız biliyor musun? Berbere gideceğiz.
Hayır, gitmeyeceğim.
Gideceğiz anneciğim, gideceğiz. Saçlarına bir baksana Emir, nasıl uzamış. Artık kestirmemiz lazım. Efe'nin saçlarını kestireceğiz. Emir'in saçlarını kestireceğiz ama biraz değişecekler. Bakalım nasıl olacaklar. Hazır mısın? O zaman ne yapıyoruz?
Nerelere?
Başlıyoruz. Efendim anneciğim?
Gelsin.
Maviş mi gelsin? Anneciğim Maviş'i nasıl götüreceğiz?
Hı hı.
Anneciğim Maviş'i götüremeyiz ki.
Götürürüz.
Nasıl götüreceğiz? Teyzen çok şaşırır ama.
Tamam, götürürüz.
Götürelim mi?
Götürürüz.
İyi tamam, Maviş'i de alalım. Maviş Bey'i de alacağız. Emir'in özel isteği. Arkadaşlar evde tek bırakmak istemiyor. Biz nereye gitsek e- Emir Maviş'i de istiyor. Maviş kızım. Ay pardon oğlum. Dilim hep alıştı sana kızım diyorum, özür dilerim. Emir emin misin? Maviş'i götürelim mi?
Götürürüz.
Maviş de gelsin bizle. Onun da saçlarını kestirelim mi Emir? Neden? Ama o zaman Maviş, tamam hadi Maviş'i de alalım gidelim.
Ama berbere gitmek istemedim.
Maviş de beklesin, ayakkabılarımızı giyelim. Tamam mı?
Berbere gitmek istemedim.
Anneciğim ama gideceğiz.
Berbere git.
Saçları kırt, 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 kırt. Montumuzu giyelim.
Nerelere gidelim?
Hayır annem, berbere gidelim.
Hayır, nerelere?
Bak sonra markete de gideriz belki.
Anne, nerelere, nerelere?
Tamam peki, düşüneceğim bunu. Heh, bunu koyalım buraya. Bunu da alalım. Buraya Maviş'in yemi. Maviş'i de alıyoruz. Hadi bakalım Maviş, sen de gel bizle, götürüyoruz seni. Birazcık değişiklik olsun değil mi anneciğim?
Değişiklik olsun.
Konuş bakayım Maviş'le.
Mavi, sen güzel yaramazsın.
<laughs> Sen mi yaramazsın? Hadi yürü bakalım. Asansörü çağır bize. Maviş gezmeye çıkıyor. Değil mi? <laughs> Teşekkür ediyorum efendim. Çok kibarsınız. Hadi gidelim. Aç bakalım kapıyı. Açabilecek misin? Anne <laughs> ben açayım. Tamam ben açayım. Dur. <laughs> Bak sana kimi getirdik, gördün mü?
Maviş mi gelmiş bana? Bende mi kalacakmış Emir?
Maviş'i sana getirdik.
Ya bu ne aşkım?
Maviş'in yemekleri.
Maviş'in yemekleri mi? Ay hoş geldiniz ya.
Şimdi Efe'yi almaya gidiyoruz.
Hadi Efe'yi almaya gidelim bakalım.
Almam dedi seni, dedim ki salma. Kanmam dedi bana, yalana kanmam. Bir bardak daha dedim ki koymam.
Hadi döndür bana bebeğim, vallahi öldüm sana. Olmaz bu kadarı, olmaz daha. Level C beş baba.
Şimdi ben Efe'yi alıp geliyorum. Aa, kapım kilitli.
Tamam tamam hadi git al sen.
Tamam mı? Hadi bakalım. Koş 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 koş. <laughs> Kolay gelsin Zafer abi.
Anne ne oldu?
Hadi gel. Ha?
Ne oldu?
Efe, saçlarını sıfıra vuracağız.
Ya hayır ya.
Evet.
Yemin et.
Gerçekten.
Ya anne ya.
Tıraş olmaya gidiyoruz.
Ya anne ya.
Saçlarını sıfıra vuruyoruz Efe. Hazır mısın buna?
Anne yalan söyleme.
<laughs> Anneye yalan söyleme denmez, ayıp.
Ama sıfıra vurduramazsınız.
<laughs>
Ama abi.
Maviş'i de götürüyoruz. O da berbere geliyor.
Ya anne saçmalamayın ya.
Annem ne demek saçmalamayın ya. Maviş'in saçlarını dikeceğiz.
Yemin et.
Papağan gibi. <laughs>
Anne yemin et.
Ya saçmalamayın.
Berbere gidiyoruz gerçekten.
Yemin et.
Yemin ediyorum.
Saçları kestireceğiz.
Niye?
Saçlarını kestireceğiz.
Yanlarını mı?
Yanlarını değil, saçlarını üstten de kestireceğiz.
Senin şey yapacağız.
Maviye boyatacağız.
Dalgan yapacağız.
Ya saçmalamayın ya.
Ha?
Ne demek saçmalamayın ya? Saçmalamayın diyor abla.
Ha?
Kestirmeyelim mi?
Hayır.
İstersen boyatalım. Şu yandan faça attıralım. Ne dersin?
Hayır ya.
Ha?
Ya hayır ya.
<laughs> Düşüneceğim bunu, bilmiyorum. Dur bakalım. Hazır mısınız şimdi saçlarınız?
Hazırız.
Saçlarınızı kestiriyoruz.
Anneciğim.
Ne oldu? Ne oldu Emir?
Anne nereye gitmek?
Yok yok, önce saçlarını kestireceğiz. Sonra nennelere, tamam mı?
Ya nereye gideceğim?
Yok be annem, gidelim saçını kestirelim. Şu papaz kafadan kurtulalım.
Seni kestirmeyelim.
Park ediyor, dikkat edin. Evet, nasıl edemiyoruz? Onu da çekebilirim aslında.
Nasıl ettim ama? Bak tek seferde nasıl girdim ama.
Şimdi bir daha çıkacağım.
Yok olmadı tek seferde.
<laughs>
Anne güzel.
Şimdi bakacağım ne kadar büyük alana tek seferde gene park edemediğini Efe.
Vallahi fark ettim. Fark ettim. Yani fark ettim.
Efe. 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 Ne oldu?
Gördüm gördüm.
Ha?
Çok susadım. Su yok arabada.
Anneciğim ya, korktum, bir şey oldu sandım. Hadi bakalım, iniyoruz. Gelin bakalım.
Yok çok sıcak.
Berbere. Hadi bakalım. Kuşu niye getiriyorsun?
Havasız kalmasın. Şimdi işi uzun sürerse hayvan havasız kalır.
Hmm.
Değil mi ona?
Nereye gideceğim ben?
Berbere.
İlk Emir.
İlk Emir tıraşı olacak.
Anne bir su alalım mı şuradan? Ben yakışıklı
Hadi alırız tamam. Ben getiririm size şimdi.
Yakışıklı olacaksın. Tamam, siz oturun içeriye, teyze alır gider, tamam.
Ben size getiririm hadi.
Bak burada hep beraber alalım işte şuradan. Su yiyelim.
Hadi bakalım girin. Heh. Çıkart bakalım montu.
Ben şu ona bir su alıp geliyorum, tamam mı?
Hadi bakalım, aferin. Heh. Emir korkuyor musun?
Nasıl hı hı ya?
<laughs> Korkma, tamam mı? Çok yakışıklı olacaksın.
Hı hı olur mu ya?
<laughs> Emir şimdi sen Keloğlan olacaksın, tamam mı? Yapsın mı seni kel? Rüzgar gibi olacak mısın?
Almayacağım.
Neden?
Almayacağım.
<laughs> Bakalım nasıl olacaksın?
Saçmalama oluyor.
Tepki vermiyor hiç.
Ay, saçımı kesiliyor. Abisi birazcık su içebilir mi?
Tabii tabii tabii.
Heh. İç bakalım suyunu.
Efe Özkan abi diyor ki artık bu saç modeli eskidi.
Tamam mı?
Efe'ninkini biz keselim, kısaltalım komple.
Nazlar molaymış.
Gel gel kaçma, neden?
Derya sen kendini çekiyor musun orada?
Yok.
Allah.
Herhalde kuşu alıp gelen tek kişiyiz biz abla.
Vallahi çok havasız
Efendim abi, telefon olsun abi gel.
Ha?
daha şey, çok havasız şey olurdu.
İyi abi, sen nasılsın?
Sorun olurdu.
Efe'ye bak. Efe değiştirelim ya. Köklü bir değişiklik, ne dersin? Ha?
Erdoğan
Bak gerçekten güzel olabilir.
Tamam, Erdoğan Yok vallahi ayıp arıyorum ki.
Ha?
İstemiyorum.
Kabul etmiyor.
Dur bakalım nasıl bir şey çıkacak. Hiç ağlamıyor. Aferin sana. Emir kocaman abi olmuş ya.
Alıştı artık, arkadaş olduk ya, ağlamaz artık.
<laughs>
Değil mi? <laughs>
Emir sen Özkan abiyle arkadaş mı oldun? <laughs> Bıcık. Efe ne dersin? Maviş'in de saçlarını bir kazıtalım mı? Ha?
Maviş nereye düştüm ben diye şimdi.
Güzel olmaz. Bak bak nereye dönsem oraya dönüyor bak.
Arkadaşlarım hepsi şey demiş. Şu tah şunları tahta yapın.
Neyleri?
Çünkü bunlar e, bu kemik işte ama şeymiş böyle bu plastik olandan e, Derya şey yapıyormuş.
Kemiriyor onları biliyor musun?
Mantar yapıyormuş ayaklarından.
Aa.
İşte abi de bana şey demişti mesela, tahta olunca kemirir demişti ama anlamadım yani.
Bunu da kemiriyor. Biz o gün gördük akşam. Bunu da kemiriyor şöyle kenarlarda.
Biz yine bakalım tahta şeklinde tünek bulursak tahta tünek alalım.
Tamam.
Maviş. Ne gülüyor?
Böyle bakıyor da öyle bir bakıyor ki. Aç bak bak. Gülmeme challenge. <laughs>
Emir çok güzel Oldu saçları biliyor musun? Ay çok beğendim. Ya sen var ya sen gerçekten deli misin sen ya? Yani saçını kestirirken aklın kartta mı senin ya?
Kart mı?
Ay burada var yenisi.
Nerede?
Burada.
Hani? Özkan abi kart satmıyor. Ben hiç bilmiyorum.
Hayır bunu biliyoruz.
<laughs>
Bakkaldan.
Düşüneceğim bunu.
Gözlüğün camını sil, gözlüğün camını sil bak. Kirlenmiş o gözlüğün camı.
Dünyayı böyle bana küçükken ne diyorlardı biliyor musun? Böyle camı pis olunca.
Bence değil mi ama?
<laughs> Temizle onu.
<laughs> Neyse demeyeyim hadi.
İyi görmüyorsun böyle.
Şimdi benim de Emir gibi yapalım.
Kısa.
Hı hı.
Emin misin?
Diyor.
Benimkini de Emir gibi yapalım diyor.
Gaza geldim.
Emir.
Sıkıldın mı bu saçtan?
Sen saçım çok gözümün önüne geliyor.
E yap. Kendi saçı istiyorsa yapsın.
Evet görmüyorum.
Sen nasıl istiyorsan.
Ama böyle olsun.
Önden havalı.
Şu an böyle.
O kadar uzun olsun önü yani.
Hı hı.
E sen istiyorsan öyle yapalım Efe. <laughs>
Ben karışmam.
Böyle olsun.
Ben de kaçmıyorum. Bak uzaması ama zaman alacak biliyorsun değil mi?
Tamam böyle olsun.
Tamam. Ha, çok güzel oldu abi. Emir çok güzel oldu. Değil mi? Beğendin mi Emir? Şimdi sıra abi de. Sıra sende. Hazır mısın? Efe, biliyor musun Emir, Emir kadarki halim var burada böyle senin.
Yapma, bozma, bozma.
Videon var hatta.
Dur bakalım paşa.
Dur teyzen hatta bulursa videoda göstersin.
Bulursam ben koyacağım onu da araya.
Tamam. Hadi geç bakalım teyzenin yanına.
Gel, gel sevgilim. Bakayım. Çok yakışıklı olmuşsun.
Sen değişmek istiyor musun?
<laughs> Efe senin saçlar gidiyor bak.
Gel kucağıma otursana mı?
Son kararın mı?
Oh, benim de çok mutlu oldun sen. Çok güzel oldun.
Gitti, yandın. Yandın, her şeyi bitti, buraya kadarmış. <laughs>
Çok yakışıklısın sen.
Olsun.
Ne? Tamam Emir gibi.
Önde biraz olsun. Burama kadar gelsin.
Hatta ön...
Gözümün, gözümün önüne gelmesin ama.
Tamam tamam. Önler uzun olsun. Duf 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 duf.
Ben çok yakışıklıyım.
Ben çok yakışıklıyım diyor.
Hadi ya.
<laughs>
Evet adamım. Tabii yakışıklısın.
Ay fındığım. Hı?
Çok yakışıklıyım.
Çok yakışıklısın evet aşkım. Çok mu beğendin saçını sen böyle?
Saçımı beğendim mi?
Aynadan gidip bak istersen saçını. Koş git bak.
Efe köprüden önce son çıkış bak. Emin misin?
Evet eminim.
Abla ısrarla eminim diyor.
Ama sen kel, kel yapalım falan anlamadın değil mi bunu?
Gördün mü böyle?
Ne?
Neyi? Vereyim mi?
Kel yapalım falan diye anlamadın değil mi?
Vereyim mi? Vereyim mi? Heh. Seninki kalma.
Özkan abi bana göz kırptı orada, anladı o, aldı mesajı Efe.
Evet.
Artık sonuca sen katlanacaksın. <laughs> Şimdi gidiyor.
Son kayıtları alalım.
Bak Efe. Bak gidecek bir anda. Kırt kırt. Emir abi saçlarını kestirsin mi? Kestirmesin mi?
Kestirmezsin.
Emir. Her zaman kestirmek isterler bu sefer de.
Su.
Efe gidiyor.
Efe gidiyor bak.
Gitti saçlar.
Gitti.
Kestim abi, kestim.
Allah.
<laughs> Her şey buraya kadarmış. <laughs> Şimdi bitmiş halini göreceğiz. Ta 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 tam. <laughs> Hadi gidelim bakalım. Nasıl hissediyorsun kendini?
Anne kart. Anne kart alalım.
Çok değişik.
<laughs> Kart mı?
Kart alalım anne.
Burada yok ki.
Burada yok ki, gelin hadi.
Efe rahatladın mı biraz?
Anne markete gitme bak.
Biraz. Hadi gel.
Boya. Anne markete gitme vakti geldi.
Peki bir şey diyeceğim. Sevdin mi?
Hayır üşüme sakın.
Markete gitti.
Tamam hadi gidelim bakalım. Markete gidelim.
Hadi gidelim.
Hadi gidiyoruz bak, markete gideceğiz. Hadi kalk.
Aa, aa, aa.
Kavga yok, ne oluyor?
Sallıyor.
Kavga yok.
Sallıyorum.
Gel sen bu tarafa, abi oraya gelsin. Heh.
Sallıyorum.
Şimdi, şimdi nereye?
Ya montumu çiğnediniz.
Çiğnediniz ya. Hayır, kart almaya gideceğiz.
Markete.
Abla?
Bir Ramazan için bir alışveriş yapalım ya.
Ya kart alacağız, hayır.
Onu da tabii size yarın göstereyim arkadaşlar ama.
Kart alacağız. Sonra markete, sonra kart almaya.
Hayır, ilk kart almaya.
İlk, ilk markete sonra kart almaya.
Abla o zaman bir önce bir kart alalım, sonra da markete gidelim.
İlk kart al.
Sonra da iftar için yol alalım.
İlk markete.
Aynen. Hadi bakalım.
Hayır. Sonra kart.
Tamam mavişi bırak hadi.
Götüreyim, bekleyin beni, tamam mı?
Tamam.
Yazık arabada beklemesin.
Tamam.
Sen eve yürü bakalım fıstık. Nereye?
Markete.
Markete mi?
Kart almaya ya.
Tamam, kart alacağız. Tamam, ilk kart.
Emir çekil.
Tamam, o da o da gelsin, o da gelsin.
Hadi geç arkadan araç geliyor.
Gel Emir. Gel bakalım. Heh, abisi sen de gel.
Yüzde
Kapat kapıyı, kapat kapıyı. Gelin yanıma. Heh, durun burada. Durun. Koşun şimdi karşıya. Heh. Öbür tarafta mıydı? Bunda yoktu herhalde. Var mı? Gel bakalım. Var mı anneciğim? Hangisi?
Ya bunu bundan almıştık değil mi bunu?
Bir lira ya. Mesela beğendiğin varsa yirmi tane ondan al, yirmi tane öbüründen al. Hangilerinden alacaksın?
Bana, bana anne bana.
Ha?
Farklı kutu bu.
Bana.
Bu da farklı ama sende bundan da yok.
Bana anne. Bana almak istiyorum.
Var mı?
Yok, sonra farklı bir şey çıkar.
Ha?
Anne bana
Bak
Farklı bir şey
almak istedi.
bence de. Bundan bak, bundan yirmi al, bundan yirmi al, bundan yirmi al. Bu Counter Strike diyor, bu da Brawl Stars diyor.
Bu C S G O.
Ben olsam öyle yaparım. Ne dersin?
Anne sen şurayı bir saysana.
Kaç tane alacaksın?
Buraya bir say. yirmi lira bu.
Tamam. bir, sekiz, dokuz. Burada on var. on, on bir, on iki, dokuz, yirmi. Tamam, bu fazla. Bu yirmi tane. Tamam mı?
Ha?
Evet annem, kart alıyoruz. Efe bunu tut elinde. Bunlar da mı yirmi? on tane daha al, elli verelim anneciğim. Ablaya vereceğim.
Evet, Galatasaray, Fenerbahçe. Çok güzel kalemler var burada. Çok güzel. La elli tamamdır. Al bakalım Efe kartları. Şöyle vereyim ben size. Teşekkür, biz teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin. Hadi bakalım gidelim. Kartlarımızı da aldık. Benim bakalım. elli tane kart aldılar. Yapacak bir şey.
Anne şunu, şu, çocuk bundan almış, içine açtı, içinden şey çıktı.
Ne?
Süper kahramanlı bir tane kart çıktı.
Sürpriz hediye kazan, birden yüz kırk beşe kadar biriktir diyor. Şimdi markete, oradan eve geçiyoruz. Hadi bakalım. Abla iyi misin? <laughs> Arkadaşlar marketten geldik.
Ay.
Teyze şundan bir tat ne olur hadi.
Tamam oğlum arkadaşlar, ben şekerle ilgili sorunum var diye oruç tutamıyorum. Efe neredeyse ağzıma tıkayacak bunu ama tadacağım bir dakika. Ee, market alışverişini yaptık geldik. Şimdi iftar için sofra kurulacak. Bana biraz müsaade.
Hadi tat.
Nefes nefese kaldım. Biliyorsunuz burada asansör yok bizim binada. Ölüyorduk.
<laughs> Konuşamıyor.
Burada olur gibi.
Emir yemekten sonra tamam mı? Abur cubur yemekten önce yok, anlaştık mı? Bak aferin. Bak nasıl akıllı çocuğum benim. Aferin annem.
Run! Oh.
Bir sürü isim söylediler biliyor musunuz? Bulut, Maviş, Boncuk.
Ama biz Maviş'e karar verdik.
Ya benim ağzımdan sürekli maviş çıkıyor ya. İster istemez maviş diyorum. Emir sence maviş güzel mi?
Güzel.
Maviş. Gel maviş gel. Gel bak. Ben çabuk alıştırırım biliyor musun bunu? Bak biraz daha şey olsun, iftar geçsin çıkaracağım onu.
Arkadaşlar sofrayı da kurduk, bekliyoruz. Çok az kaldı. Kaç dakika kaldı bakayım?
on beş dakika mı var?
yirmi beş.
on dakika mı var?
on beş yirmi dakika falan kaldı. Birazdan iftarı açacağız.
Gel maviş.
Efe sen iftarı beklemedin mi yoksa? O ne? Dı dıt dı dıt dı dıt dı dıt dı dıt dı dıt dı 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 dı. <laughs> Ay ay neler de var burada.
Acı, acı, tabii bize acı acı çekmez.
Efe sen de yoğurmak ister misin?
Hayır.
Ha?
Hayır.
Bugünkü çiğ köfte.
Emir sen yoğurmak ister misin? Bak Emir sen yoğurmak ister misin?
Emir.
Hayır.
Hayır.
Hayret ettim gerçekten. Slime gibi elini sokmadın ya.
<laughs>
<laughs> Senin hası geliyor.
Aa, çok acıktım. Efe istersen yoğurabilirsin.
O, o.
Hayır.
Ha?
Hayır.
Tabii hazır yemek en güzeli bence de.
Şey, benim yaptığım kesin macun gibi olur. <laughs> Ne gülüyorsun sen, sanki farklı mı yaparsın be?
O bile güldü sana, gördün mü?
Tospik. <laughs>
O bile güldü sana. Arkadaşlar bekliyoruz.
No.
Çiğ köfte sevenler yoruma bansın. Like yazın. Ay like atın. Gerçekten ne dediğimi bile bilmiyorum. Like yazın dedim.
Like diye bağırıyor. Ben çok yere bastım biliyor musun?
Emir ne yazsınlar?
Yok kadın yazın.
Like atın ya.
Sakın ya.
Akını herkes yemeği, herkes yemeği ne olur. Çok acıktım, çok acıktım.
Korkuttun beni be. Yemeğe.
Ya hayırlı iftarlar herkese. Biz oturuyoruz yemeğe.
Hadi ayranı dökmedi.
Vallahi beklemem, herkese oturuyorum abla, hadi.
Ben de geliyorum hadi.
Hadi.
Ben yedim zaten.
Hadi bakalım.
İsimlerdeyiz.
Evet arkadaşlar. Aleyna, Eda, Ahmet, e, Tan, Yusuf Köse, Berra, Medine Özkan, Eda, Nisa, Beynay Gül, Miray Uyar, Muhammed Ali Kerim, Efe ve Ayaz, Serhat, Zeynep Yeter veya Beyter.
Efe. Minik saçlar.
E, soyadından emin olamadım kardeşim. Irmak Eray, Cemre Tutak, Efe Kaan, Eren, Ezel Ata Pekşen ve Elif Bakar, Görkem Göler, Aygün ve Hatice, Eylül Erva, Elif, Zeynep e, Seçen ve Çınar kardeşimize selamlar olsun. Hepinizi çok öpüyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. E, bizi beğenmeyi unutmayın. Abone olursanız da çok seviniriz. Bu arada arkadaşlar isim Maviş artık netleşti. Çünkü istemsizce ağzımızdan sürekli Maviş çıkıyor.
Maviş maviş maviş.
Mavişim mavilendim, kapına kilitlendim.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.